Merhaba Hacı Cavcav.
Oo merhaba merhaba. Dükkanıma hoş geldin. Safalar getirdin Karagöz'üm.
Sopalar falan getirmedim.
Efendim, sözlerimi hemen yanlış anlamaya başladın. Sopalar olur mu? Safalar getirdin dedim. Yani seni görünce rahatladım, çok sevindim demektir.
Amin amin.
Hele otur bakalım biraz, dertleşelim.
Hay hay biraz dertleşelim ama sen önce dükkanına gelen misafirlere ikramını yapsana.
Aman Karagöz'üm, sen şaşırdın mı?
Şimdi seni bir güzel pataklarsam görürsün kimi şaşırdığını.
Allah Allah, şaka mı yapıyorsun? Yoksa benimle alay mı geçiyorsun?
Tutuvereyim.
Karagöz'üm. Karagöz'üm, Ramazan'dan haberin yok mu?
Var, şimdi eve gitti.
O Ramazan değil.
Şimdi
O Ramazan değil, şu bildiğimiz Ramazan. Hani yılda bir kere geliyor ya.
Ha, Almanya'daki Ramazan'ı mı soruyorsun? Anasına mektup yazmış da Mayıs'ta gelecekmiş.
Allah iyiliğini versin. Mübarek günde yine benim sinirlerimi bozmaya başlıyorsun.
Köfte ağam, asıl sen benim sinirlerimi bozacaksın. Geçen uğradığımda hemen sana ne ikram, ikram edeyim Karagöz beyefendi demedim mi?
Canım dedim ama o zaman Ramazan gelmemişti.
Yahu köfte ağam, Ramazan'dan bana ne? Ona da geldiği zaman ayrı ikramını yaparsın.
Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze Ramazan.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci.